Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FİSK Heroes serisi videosuyla karşınızdayım. Pardon arkadaşlar. Çok karıştırdım. Arkadaşlar en son XP farmı yapmıştık. Mükemmel olmuştu. Ben bölüm dışı maden yaptım. Bayağı bir tritium topladım. Bugün ise Mysterio yapacağız. Yani artık uçabileceğiz. Mükemmel olacak arkadaşlar. Şunları koyalım. Tamam. Şimdi 5 tane de elmas bulmuşum. Nike, Nike, Nike. Şimdi arkadaşlar ben her şeyi açtım. Bir tek Mysterio'yu açmak kaldı. Onu da şimdi bir deneyelim. Ama ondan önce bir Suit Core yapalım. Bir tane de Tritium lazımdı Suit Core için. Bir şey diyeceğim. Mysterio için ne kadar Tritium lazım? Az mı topladım ki? Şuradan alalım. Şuradan Suit Core yazalım. Suit Core. Kime core? Bir tane al, yaptık. Şunu atalım. Ve 48.000 EMC mükemmel. Şimdi açalım arkadaşlar. Tier 2'yi ben açmıştım. Aa! Direkt açabiliyoruz, mükemmel. Hepsi var. Bölüm dışı XP kasmıştım ve açtım. Grup 4-5. Şimdi flash bellek. En son biz şeyi açmıştık. Bunu atalım. Mysterio'yu alalım. Uçabileceğiz lan, yaşasın. Aa, yapabiliyoruz. Ne kadar istiyormuş? 31. Aha, çaktırmayalım. İyi, yapabiliyoruz. Print'e basalım arkadaşlar. Hemencik yapalım. Bizim bu Kaptan Cold da mükemmel bir karakterdi. Bu arada zırh askısı nasıl yapılıyor? Dur. Şuraya bir diz. Diz. Aynen, beyaz olanından. He, yün lazımmış. Tamam. Bir de şey vardı. Basamak. Tamam. Bunu çoğaltalım. Lan bunu çoğaltamıyoruz. Neyse. Yün lazım. Yünüm var mı benim? Yünüm yok ama ipim var. İplerle yapabiliriz.
Hop şöyleliğine. Tamam, bunu barda çoğaltmaya atalım. EMC. Zaten ne kadar ki? 3000 EMC. He, çerez. Buradan bir tane yapabiliyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben bölüm dışı ısıtırım taş. Daha şunları atmasına dursun derken buradakiler dolu. Sizi kullanamıyorum ben. Yün koysam. Neyse, bunu koyalım. Mysterio'yu alalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Maskeyi aldım. Aa, bir dakika. Bu bende kalmış ama tabii ki de kullanamıyorum. Şuradan X'ten. Bir şey diyeceğim. Yetenekler mi sıfırlanmış? Aa, ben şey etmiştim. Bunu yo G O K yapalım, dur. Open Mask'de Y. Seni None yapalım. Seni Z. Seni de none. Seni de none. Seni de none. Yani hiçbiri demek. Tamam, şimdi FİSK Heroes atamaya yapalım. Y. Bunu R. Dur. Bunu V yapalım da. Şunu N, bunu L, bunu da F, G. Tamam. Şimdi K. Alamıyoruz tabii ki de. Ah, keşke olsaydı diyecektim. Göğüslüğü de aldım. Ve pantolonu da aldım. Son olarak botu da aldım mı iş bitiyor. Titanyum bitti galiba. Evet. Şimdi arkadaşlar hazırsanız giyiyorum. Botu giydim. Pantolonu giydim. Göğüslüğü giydim. Ve maske. Arkadaşlar böyle gözüküyor ama hani aldırış etmeyin. Birazcık bozuk Bedrock. Yani telefonda oynayanlar için. Şimdi ve Çok iyi. Bu ne lan? D W A S D S A. Bunu mob üzerinde yapmalıyım. Abi şaka mı? Çok güzel lan. Mükemmel arkadaşlar. Yalnız şunları atalım. Şimdi Nether'a gidecektik ama bu kazmam kırılacak. Ben bir tane daha kazma yapacağım. Demir yapacağım. Benim demirim vardı. Ben niye aldım ki? Neyse. EMC'ye kasmak için Nether'a gideceğiz. Neden derseniz Nether'da arkadaşlar şu ışık taşlar çok XP veriyor. Lan. Sonunda gidebildik yani. Evet. Beni oyun başında öldüren siz miydiniz lan? Oyun başında siz mi beni öldürüyordunuz he? Şimdi adam olacaksınız. Adam olma vakti. Bu arada arkadaşlar bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Mysterio yaptık abi, çok iyi. Şunlar çok EMC veriyor bak. Bir site 24.000 EMC. Mükemmel. Uçarak toplayabiliriz. Oğlum sen hayırdır lan? Oha, kask gözyaşı. Aa, siz duymadığınız için 4000 emeceğimmiş. Bu arada sınırsız uçabiliyoruz ya. Muhteşem bir karakter. Bu arada CTRL bekle, ayarlardan, kontrollerden zoom. Zoom'u O yapalım. Koşma.
Heh, koşma. L kontrol. Bakın. Hızlı uçabiliyorum. Allah. Çanklar yüklenmediğinden böyle oluyor. Şunu da toplayalım, gayrı eve gidelim. Rahatça gayrı XP toplayabiliriz. Uçabilen bir karakterimiz de var gayrı. Mysterio'yu ben devamlı kullanırım. Tamam, gayrı eve gidebiliriz. Şuradan pantolonu çıkartalım. Yeniden doğ. Hah. Bir de yanlışlıkla ana menü diyor musun? Hop. Tamam, şimdi arkadaşlar şunları bir atalım. 106.000 emeceğiz başta. Attık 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 attık. 312. Yaklaşık bir 200 EMC toplamışız. Şimdi Tier 4-5'te neler varmış ona bakalım. Neler yokmuş ki? Ben yanlış söylemişim. Ama tabii ki de yapmak zor olacak. Ben arkadaşlar ne istiyorum biliyor musunuz? Bir tane flash. Aynen, ben flash yapmak istiyorum. En iyi flash. Bayağı bir şey istiyorum. Tier 6-7'den yapmak istediğim karakter ne biliyor musunuz benim? Şu Elektro. Bu güzel bak. Bunu yapacağım. Spider-Man de yapmak istiyorum. Belki Batman de yaparım. Hilesiz oynayacağız arkadaşlar bu seride. Zaten diğer şeyler kopyalanamıyor. Sadece böyle şey eşyalar kopyalamak için. Evet, bu videoyu da burada bitirelim o zaman. Gerçekten güzel bir video oldu. Ben beğendim.
Şöyle yine bir şey yapalım. Bu arada şu çoğalmayı bir yapacağım. Bak. L'den D D A A S. Evet yandaşlarım. Şöyle yine şöyle bir gayrı seni öldürürsek anasını gidecek. Ulan sen beni sinir mi ediyorsun lan? Biler. Neyse arkadaşlar, evet bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada video kısa oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok.